Buna bir de bazen hedonizm paradoksu denen de bir şey var. Bir de eğer çok fazla siz haz peşinde koş, yani şöyle söyleyeyim, haz, haz peşinde koşmanın kendisi haz veren bir şey değil. Anlatabildim mi? Yani böyle haz peşinde koşmanın kendisi mutluluğumuzu, e, o, o takıntı, yani sürekli mutluluk ya da haz peşinde koşma takıntısı hayatınızı daha mutlu bir hayat kılmaz büyük ihtimalle. O yüzden zaten e, mutluluğa odaklanmak değil de başka şeylere odaklanmak, odaklanarak da hayatınızı daha mutlu kılabilirsiniz. Yani yani e, bilgece olmayan bir haz takıntısından epikürcü hedonistler bahsetmiyorlar. Yani hayvan gibi yaşıyorlar bunlar falan şeyleri var ya işte.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir şey yok. Burası hedonist de olsa bir insan epikürcü anlamda öyle körlemesine bir hayat e, yaşamıyor. Artı bazı şeyler var ki bunu daha önce de konuşmuştuk. Tekrarlayacağım biraz ama ne yapayım, yeri geldi. Ee, bazı hazlar e, insana mutluluk vermeyebilir. Yani mesela ben şimdi dondurma yiyorsam, e, mesela şu bu ne olsun? Bak bu dondurma olsun şeyli. Çikolatalı. Sütlü.
Hı.
Sütlü çikolata. Dondurma olsun bu. Ben bunu şey yapacağım. Ama yememem lazım çünkü insülin direncim var, şekerim var. İnsülin direncim var gerçekten. Bak kilo da almışım. Bak yorumlarda da yazdılar. Tamam, bunların hepsi doğru. Bunlar gerçek. Ve yememem lazım. Bu dondurmayı benim yememem lazım. Ama orada duruyor ve ben de baş, dayanamıyorum. Dayanamadığım için yiyorum. Şimdi neden dayanamayıp yiyorum? E, haz veriyor çünkü, o yüzden yiyorum. Haz var kesinlikle. E, yiyorum. Bedensel haz var. Fakat düşün ki ben bunu yerken bir yandan diyorum ki ya ben ne iradesiz insanım. Yani yememem lazım biliyorum. İşte insülin direncim var. Dedim kendime yemeyeceğim diye. Ama ondan sonra devam. Ondan, <laughs> ondan sonra devam. Çünkü tutamıyorum kendimi. E şimdi ama şöyle bir şey var. Ben bunu yerken mutlu olmuyorum. Bak haz alıyorum, bedensel, mutlu olmuyorum. E demek ki haz, bedensel haz ve mutluluk aynı şey değil. Buna tutumsal haz diyor bazıları, şu mutluluk kısmına. Çünkü benim tutumum ne buna?
Hı hı.
Buna karşı tutumum dediğim şu. Nasıl anlamlandırıyorum ben bunu? Yani iyi bir şey değil olarak anla, bak bilişsel olarak. Kafamız var sonuç itibariyle. Bilişsel olarak ben bunu iyi bir şey olarak görmüyorum ve benim onu yeme arzumu da iyi bir şey olarak görmüyorum. Daha sonra o arzuma yenik düşüp de yediğimde kendimi kötü hissediyorum. Bedensel hazla birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Demek ki bedensel haz mutluluk için yeterli değil. Anlamlı bedensel haz olursa tamam. Tutumsal olarak da değer verdiğim bedensel haz olursa o tamam. Genelde de zaten öyle olur ama bunlar ayrışabilir bazen. Bazen de ben hep şey örneği veririm. Yine bizim seninle olan konuşmalarımızda lafı geçti mi bilmiyorum. Çünkü şeyden bahsederken olabilir. Hmm, hayatın anlamından belki bahsederken yine bu örneği vermiş olabilirim. Ama yine dediğim gibi yeri geldiği için tekrar edeceğim. Bazen de sıkıntılar mutluluk verebilir. Yani bedensel olarak sıkıntı olabilir. Ee, işte şey örneği veririm ben genelde burada. Everest'in tepesine tırmanan adam. Ya Everest'in tepesine Tırmanmak istiyor mesela benim bir arkadaşım. Ben desem ki benim helikopterim var, ben seni bırakayım tepeye. Ee, tamam demeyecek yani, o bir şeye gitmiyor oraya, iş görüşmesine gitmiyor şeyin üzerine.
Evet.
Hani ben hızlıca gideyim hemen değil. O onu çıkacak, oradaki o zorluklara göğüs gerecek ve onların üstesinden gelecek ve bütün o sürecin kendisi ki, ki sürecin kendisi bedensel olarak zorluk ve sıkıntı içeren bir süreç, yukarı çıkma süreci. Fakat o sürecin kendisi ona dayanıyor olmak mutluluk veriyor ona.
Hı hı.
Ona nasıl anlamlandırdığıyla alakalı yine tutumsal haz ya da tutumsal anlamda bir mutluluk var orada. Ee, çıkarken şeye. Bedensel olarak zorluk ve sıkıntı olmasına rağmen, bedensel bir haz hiç olmamasına rağmen, tam tersi olmasına rağmen. Bu durumda biz akıl sahibi varlıklar olarak bizim için de o zaman mutluluk akıldan bağımsız bir mutluluk, yani bizim anlam, anlamlandırmamızdan bağımsız bir mutluluktan, sırf bedensel biyolojik hazlardan ibaret değil. Yani öyle bir şeyden bahsedemeyiz. Bu burası önemli. Hani felsefe bu çünkü sonuç itibariyle.